Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Arnavutluğa doğru gidiyoruz sınır kapısına. Umarım geçebiliriz. Umarım o alabalığı yeriz. Evet arkadaşlar, şu anda Makedonya sınırından çıktık. Arnavutluk sınırına doğru yürüyoruz. Amacımız Taverna Koço'da alabalık yiyip geri dönmek.
Sevgili arkadaşlar, şu anda alabalıklarımızı yedik ve sınıra doğru yürüyoruz. Gelen olursa otostop <laughs> çekmeyi düşünüyoruz ama yürümek daha iyi olur aslında. Birazcık eritmiş oluruz yediklerimizi. Kolumdaki saatin taksimetresini çalıştırdım. Bakalım kaç para yazacak. Bilmiyorum. Güzel bir, yani ilk defa bir ülke sınırına yürüyerek gidiyorum. Bayağı bir uzak mesafeden. Yani bir yemek için ülke değiştirdik. Bir alabalık için ülke değiştirdik. Öyle söyleyeyim. Güzel oldu mu? Oldu. Değişik bir deneyim oldu benim için. Bu yolda yerel halk yürüyüş yapıyor. Şimdi göreceksiniz. Ablanın bir tanesi yürüyüşe çıkmış. Sınıra kadar gidip geri dönecek muhtemelen. Ve şurada da şöyle güzel bir sazlık alan var. Arkası da sanırım sınır. Oraya geçeceğiz. Virajı dönünce de Makedonya'ya girmiş olacağız. Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Ya o su kuyusunun üstünü kapatmış.
Değil.
Ne o? Gözetleme yeri mi?
Değil.
Ne?
Video çektin mi?
Çekiyorum şu an. Anlat.
O ne biliyor musun? Burada Tito zamanında yapılan şey onlar. E, saklanma yerleri.
E tamam, ben dedim gözetleme yeri dedim ya. Sor.
Gözetleme yeri değil bunların.
Hmm.
Yaşam alanı bunların şeyleri. Bir fotoğrafı çekme, az versene.
He.
Evet, şu anda
Havayı şöyle bir içeri çeksene.
çektim, çok güzel. Şu anda çıktık. Ee, sınırı geçtik. Makedonya sınırına doğru ilerliyoruz.
Hani video çekmeseydik?
Ee, çekiyorum yani şimdilik.
Abi uğraşmayın ya.
Karşı tarafta dağlar çok güzel gerçekten. Bizim gibi yürüyen insanlar var. Valla güzel bir deneyim oldu bizim için. Yürüyerek geçtik. Yürüyerek dönüyoruz. İnşallah arabamız yerindedir. <laughs> Evet arkadaşlar, gümrüksüz alandayız ve yürüyoruz. Tam yemek yediğimiz yerden Taverna Koço'dan sınır bir nokta yirmi yedi. Yani bir buçuk kilometre totalde.
Hayır, iki iki. iki.
Nasıl iki ya?
iki. Şimdi bir nokta yedi baktım.
E tamam işte oradaki ben sınırı diyorum, o sınırı.
Bu sınıra iki.
Bu sınıra evet iki kilometre tam Makedonya sınırı. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.